Hepinize merhaba arkadaşlar, borsa analizime hoş geldiniz. Borsa İstanbul bugün küresel piyasalardan negatif ayrıştı. Bizim de içimizi karartmaya devam etti. E, İçimiz kararmışken ben de biraz odayı karartayım dedim. E, sembolik olarak buna bir tepki olarak, bir protesto olarak ışığın birini kapattım. Çünkü yapacak bir şey yok, elimizden de çok bir şey gelmiyor. Klasik vade sonu hareketleri zaten hangi vade sonunda özellikle endeks kontratlarının kapandığı o her iki ayda bir gelen vade sonlarında dayağa alışkınız. Öyle bir dayak oldu bugün de. E çünkü alıcı satıcı tarafına baktığımızda V I O P tarafında en iyi ve en çok short açan, en iyi demeyelim, en çok short açan İş Yatırım ve Bank of America. Bugün spot tarafta en çok satan iki kurumdu. E, tabii bunu sadece vade sonuna da bağlamak e, yersiz olur. Zaten on dokuz Mart haftasından bu yana umutlarımız kalmamıştı bildiğiniz üzere, haftalardır yayın yapıyorum. İşte başa döndük, şöyle oldu, böyle oldu, işte faiz tekrar yükseldi gibi. Şimdi tekrardan papağan gibi aynı şeyleri de tekrar etmek istemiyorum. Tabii yeni katılanlar olacaktır. Onlar için böyle bir bilgi kullandım. on dokuz Mart bizim için, borsa yatırımcılar için maalesef bir milat oldu. Ve sonrasında işler iyiye gitmeyebilir diye belirttik. Yaz aylarında böyle bir rally beklentimiz vardı. Onu da e, rafa kaldırdık. Durum bundan ibaret. Bugün topluluk kısmında, yani yeni adıyla gönderiler kısmında da paylaştım. Cep telefonuma e, bildirimler geliyor işte kullanmış olduğum bankaların mobil uygulamalarından. Onun hemen böyle resmini çektim, attım gönderilere. İşte yazıyor işte X bankası e, size özel T L mevduat işte yüzde kırk sekiz, başka birinden geliyor işte yüzde kırk sekiz buçuk, yüzde kırk dokuz. Yani şaka maka tekrardan yüzde ellilik faizlere geri döndük. Yani böyle bir ortamda da borsanın böyle uçup kaçmasını beklemek çok abesle iştigal olur. Keşke böyle olmasaydı. Güzel gidiyorduk. Günlükte, haftalıkta süper trendler kırılmıştı. on bin dokuz yüzlere gelmiştik. Yabancı toplamaya başlamıştı ufaktan. E, maalesef o hafta her şey e, yerle bir oldu ve e, sonu bizim için hüsran oldu. Yani bugünkü düşüşü sadece vade sonuyla da e, açıklamayalım. İyi giden bir şey yok. Yani pozitif bir hikaye yok ki burada anlatayım size. Neyse, e, mücadeleye devam edeceğiz. Mücadele derken tabii ki de alsat yapmaya. Tabii böyle günlerde alsat da yapılmıyor. Onu da belirteyim. E, yine yan tahtalar biraz daha iyiydi BIST otuza göre. Şimdi e, hızlı bir şekilde analize geçelim. E, birazdan da e, Trabzonspor'un U on dokuz e, gençlerinin final maçı var. Bunlara da oradan başarılar dileyelim. Ben de videoyu yükler yüklemez hemen oraya geçeceğim izlemek için inşallah.
Evet, yüzde bir nokta otuz üçlük düşüşle küreselden negatif ayrıştık. Tabii küresel çok mu iyi? Yok, onlar da çok iyi değil ama en azından e, yataydalar. DAX yüzde sıfır nokta on sekiz pozitif. Paris, Fransa yüzde sıfır nokta elli sekiz. E, A B D kırmızı ama bizim kadar değil. Nasdaq bizim kadar kırmızı. Onun dışında ons altın böyle bir yukarıya atak yaptı. O saatlik süper trendine değdi ve geri geldi bir miktar. E, kriptolar hafif kırmızı. Brent petrolde düşüş var yüzde iki. Yani bak bugün Brent petrol düşüyor yüzde iki. Normalde bizi en çok enflasyonu etki eden e, emtiadır kendisi. Hani ona rağmen bile böyle biz yüzde bir buçuğa yakın bir kayıpla günü tamamladık. Yan tahtalar e, BIST yüz ve BIST otuza göre biraz daha az düştü. Yani nötr kapattı. Hatta bir aralar yeşildi böyle kapanışa son on dakika kala yeşildi. yüz otuz yedi tane ise bugün yeşil ve nötr kapanışlar yaparken üç yüz elli dört adet hisse kırmızı kapanışlara imza attılar. En sert, pardon, en hacimli hisse Akbank'ta yüzde dört düştü. İkinci sırada Yapı Kredi Bankası'ydı. O da yüzde dört düştü. Sabah topluluk kısmından piyasa özetinden bir şey paylaştım. E, tabii katılıcıların görebildiği. Orada gece Merkez Bankası'nın bu zorunlu karşılıklara verilen faizle ilgili bir düzenlemesi olduğunu paylaştım. Ve bunun işte Bloomberg'in haberine göre diyorum, tırnak içerisinde Bloomberg'in haberine göre uzmanlar bunun bankalara pozitif yansıyacağını söylüyorlar falan diye yazmışlar böyle. Ben de piyasa özeti kısmında dedim ki uzmanlar böyle böyle söylüyormuş ama benim hiç kafama yatmadı bu iş dedim. Ve bugün bakalım Xbank yüzde üç nokta yirmi beş düştü. Neyse devam edelim. Aselsan yüzde iki buçukla pozitif ayrıştı. Türk Hava Yolları yüzde bir buçuk. O üç yüz otuz üç direncimize gidemedi maalesef. Ereğli bugün pozitif ayrıştı yüzde bir buçukla. İşçi yüzde üç buçuk. Bankalar çok kötüydü bugün. Tahol yine yüzde üç buçuk düştü. Bugün üç buçuk günü mi yazsam acaba ee, başlığa? Tehol var. Hacimde yine ilk ona girmiş. bir nokta altmış dokuz yükselmiş. Onun dışında gözümüze çarpan Tofaş yüzde üç buçuk düşmüş. O zaten bayağı bir gidiyordu. Katılım evim yüzde altı nokta yirmi beş yükselmiş. Neden? Çünkü faizlerin artması demek bu tarz e, katılım evim, işte Fuzul evim, Emin evim gibi şirketlere olumlu yansır. Papil savunma yüzde on yapmış. Vişne madencilik. Bunlar destek. Bak şunlar Papil, Vişne destek. Bunlarla da birileri öyle bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Evet, videonun başında belirttiğim en iyi shortçular olan Nisan vadede ki Haziran vadede de öyleler. İş Yatırım ve Bank of America bugün en iyi satıcılar olurken en iyi alıcı diğer oldu. Ne satmış bunlar ona bir bakalım. Hacim bu arada yüz kırk milyar T L oldu. İş Yatırım Sahol satmış, Akbank satmış. Kendi hissesini zaten günlerdir satıyordu. Yine satmış bugün. Koç Holding ve Ahlatçı Gaz satarken Bank of America'da Akbank satmış, Türk Hava Yolları satmış, İşçi, Pegasus ve Yapı Kredi Bankası'nı da satmış. Peki, e, klasik Bank of America'nın böyle özetini bir çıkaralım. Gün boyunca ne yapmış? Yani bu kadar kötü bir endekste o da zarar etmiştir değil mi? Öyle mi düşünüyorsunuz? Hayır, kırk altı milyon üç yüz yetmiş altı bin T L kar elde etmiş. Bugün onun alım satım yaptığı hisseleri de paylaştım. Başlık olarak da üzerine şunu yazdım. Borsa buna güzel. Ha, bir şey dediğimiz yok. Alıyor, satıyor, bir şeyler yapıyor ama bu kadar da başıboş bir piyasa olmamalı. Biraz daha devam edecek. Hatta biraz demeyeyim. Bu süreç devam edecek gibi duruyor arkadaşlar. Aldıkları Aselsan, Tekfen, Enka İnşaat, Papil, Gürsel, Katılım Evim. E, Gürsel bu arada tavan olacak gibiydi. Olmadı. Ama yaklaştı bizim bronz hissemizde. Garanti, Koç Holding, Bigen, Astor, Emlak Konut, Koç Holding almış. Sattıkları da az önce ilk beşi söyledik. Gübre fabrikaları, T A V Havalimanları, Bulls Yatırım, Sasa, Sahol, İzenerji, Alarko, C V K gibi hisseleri de satmışlar ve satarak kırk altı milyon T L karla günü tamamlamışlar. Borsamızın özeti, mini özeti. Para giriş çıkış ekranına baktığımızda bir buçuk milyar T L'lik bir para çıkışı olduğunu görüyoruz. En iyi para girişi Koç Holding'de yüz seksen sekiz milyon T L. En iyi alıcısı Ak Yatırım. İkinci sırada Enka var, yüz on altı milyon T L bizim de listemizde. Burada da Bank of America ve Q N B'nin alımları etkili olmuş. Bugün de pozitif bir kapanış yaptı yüzde beş nokta yirmi beş ile. Hani diyoruz ya hisse seçimi önemli diye. Ereğli yüz on dört milyon T L'lik bir para girişine sahip olmuş bugün. Bulls Yatırım ve Yapı Kredi en iyi alıcıları olurken para girişinde yer alan diğer hisselere baktığımızda Destek Finans, Pehol, Güler Makina, Papil Savunma, Tekfen, Coca-Cola, Bigen, Tofaş, Emlak Konut, Anadolu Sigorta, Medical Park ve Turex yer almışlar. Medical Park ve Anadolu Sigorta'da bizim gümüş listemize. Medical Park bugün pozitif kapanış yaparken ee, şurada Anadolu Sigortamız nerede bizim? O şeydeydi, pardon. Gümüş listemizdeydi. Anadolu Sigorta ve Medical Park ikisi de eşdeğer şekilde yüzde sıfır nokta kırk beş endeksten pozitif ayrışmışlar.
Para çıkışına baktığımızda birinci sırada Akbank, beklenti dahilinde bir bilanço gelmişti. Bilanço öncesinde aldılar, aldılar, aldılar. Sonra da şimdi kusma vakti geldi. Akbank altı yüz doksan milyon T L'lik para çıkışı, İş Yatırım ve BOFA en iyi satıcıları. İkinci sırada Sahol'de para çıkışı var. dört yüz elli iki milyon T L ile burada da İş Yatırım bir milyar T L'ye yakın neredeyse satış gerçekleştirmiş. Ve üçüncü sırada İşçe var. Burada da yine kendi hissesini satmış İş Yatırım. E, para çıkışında yer alan diğer hisseler Türk Hava Yolları, Pegasus, Yapı Kredi Bankası, Yaprak, Bulls Girişim Sermayesi, Oyak Çimento, Vişne Madencilik. Bakın Vişne e, tavan olmuş ama para çıkışı var. İzenerji, Doğaş, Alarko, Turkcell ve Arçelik'te de para çıkışları olmuş bugün. Gelelim Viop pastasına, Haziran'ı da inceleyeceğiz. Tabi pasta gelmiş mi? Bakalım, evet gelmiş. Şimdi bu pastayı e, kurcalamadan önce şuraya bunu da kaydetmeyi unutuyoruz. Haziran vadeyi de bir koyalım. Böyle Nisan vadeyi bir inceleyelim. İş Yatırım yetmiş bin adet short kapattı. Yani bunlar taşıyorlar arkadaşlar. Bakalım taşımışlar mı? Ben de şimdi göreceğim. Az önce geldi bu pastalar. Bakalım. BOFA elli üç bin adet. Bunlar özellikle Bank of America ballı kaymaklı pozisyonlar kapattı. Bunun on bir bin yedi yüzlerde falandı maliyeti. on bin iki yüzlerde, yani kontrat başına bin beş yüz puan çaktı, geçti. Helal olsun, ne diyelim. Para onda, piyasa yapıcısı o. T E B Yatırım'da long pozisyonlarını kapatıyor. Bunu artık geçelim. Bu pastanın bir şeyi kalmadı, alameti kalmadı bizim için. Son iki işlem günü kaldı. Gelelim Haziran vadeye. Ben de şimdi sizlerle birlikte bakacağım. Evet, olduğu gibi taşımışlar arkadaşlar. İş Yatırım biraz daha az taşımış. Bank of America elli dört bin altı yüz adet short'unu taşımış. İş Yatırım elli altı bin adet short taşımış. T E B Yatırım da longlarını taşımış. Diğer de longlarını taşımış bu arada. E, komik olan ve e, sıkıcı olan tarafı da bu. yirmi bir bin zaten burada görüyorsunuz. İlk beş alıcı yüzde seksen üç, ilk beş satıcı yüzde doksan yedi. Toplam pastaya bakalım. Short tarafında bir miktar üstünlük ele geçirilmesi durumu olması lazım. Olmuş. Çünkü hafta sonu videomuzda seksen altıya seksen altı idi şu ilk beş kurum. İlk beş alıcı yüzde seksen beş, ilk beş satıcı yüzde doksan. T E B Yatırım yine long tarafında yüz on bir bin adet ile ikinci sırada neredeyse diğer olacak long tarafında. Ee, iyi durmuyor şu anda. Bank of America şimdiden Haziran vadede doksan dört bin short'a ulaştı. Sanırım yüz bini aşacak. İş Yatırım bu kez liderlik koltuğunu BOFA'ya devretmiş gibi duruyor ama o son günde hala kalan shortlar var. Onları da taşırsa BOFA'yı geçebilir.
E, bu arada pay vadelilerde çok fazla long açmamaya başladı artık iş yatırım. Yani o da BOFA gibi short tarafında hani kemiksiz kâra oynayan kurumlar arasına e, girecek gibi duruyor. Pasta kötü arkadaşlar. Yani videonun başında da belirttik. Zaten olumlu bir durum yok. Yani neyden bahsedelim? Burada polyanacılık oynamaya e, gerek yok. yüzde elli faizin olduğu, mevduat faizinin olduğu bir yerde, aylık yüzde dört getiri olan bir yerde kimse bu oyun alanına girmeye cesaret edemiyor. Girmiyorlar da zaten. E, yabancı da zaten bu e, İ B B olayından sonra var olan yabancı da bir miktar e, çıkmıştı. Carry trade'çiler bile e, çıkmıştı. Dolar talebi e, artmaya devam ediyor. Yani şu anda hala Merkez Bankası satıyor. Yani bu buradan görünüyor, bakın otuz sekiz nokta kırk ikiye kadar geldi ve sabit gibi duruyor ama mesela son otuz güne baktığımızda da yüzde bir nokta on dörtlük hani tutmalarına rağmen elli iki buçuk milyar dolar eritilmesine rağmen yüzde bir nokta on dört yukarıda olduğunu görüyoruz. Nereye kadar gidecek merak konusu. Geldik teknik tarafa. yirmi bir günlük hareketli ortalamayı zaten geçtiğimiz hafta geçememiştik. Hem perşembe hem, hem de hem perşembe hem de cuma denemiştik, geçememiştik. Bugün de böyle geliyor. Bakın teknik yok demeyin arkadaşlar. Teknik var bak, yirmi bir günlük hareketli ortalama. Daha sonra iki yüz günlük hareketli ortalama. Bunlar direnç. Buralara geliyor bak, yokluyor ama ne yapıyor? Altında kapatıyor. Yani geçemiyor. Burada bir zayıflık var. E ne olacak? Yarın biraz daha basarlar. Mesela dokuz bin üç yüz ya. Bizim bir ziraat savunma hattımız vardı. Neredeydi orası? dokuz bin iki yüz civarındaydı. Şöyle bir trendti. Ha bak bu da trend olduğu için aslında oraya da gelmiş yani. Hani yarın buralardan artık ziraatın elini taşın altına koyması lazım. Yoksa vahim. E, yorumlarda yazıyorlar hocam ziraat nereye kadar alabilir? Katılıyorum. Onun da artık mermisinin biteceği, yedek akçesinin biteceği bir gün gelecektir. Yani öyle ziraatle, Halk Bankası'yla, vakıfla falan endeksi tutmaya çalışma falan çok da sağlıklı bir sonuç vermeyebilir. Evet, şimdi yukarıda dokuz bin dört yüz yetmiş iki ilk direncimiz olacak. iki yüz günlük hareketli ortalamada dokuz bin altı yüz otuz beş olacak arkadaşlar. Dolar bazlıya bakmaya bile gerek yok. Zaten dolar sabit yerinde saydığı için T L bazlıyla aynı grafiği göstereceğiz sizlere. Türk Hava Yolları ile başlayalım. iki yüz on T L'nin üzerinde üç yüz otuz üç T L'ye kadar bir gitme potansiyelimiz vardı. Fakat olmadı. Vade sonuna denk geldiği için buradaki destekler de birer birer aşağıya kırıldı. Aşağıda üç yüz sekiz ve üç yüz T L'ye kadar geri çekilme potansiyeli var. Çünkü yirmi bir günlük hareketli ortalamanın altında günlük kapanış geldi ve bu destek kırılmış oldu. Artık burayı bir direnç olarak takip edeceğiz. üç yüz on beş T L'yi. Geri çekilmelerde az önce de dedim. İlk destek üç yüz sekiz, daha sonra da iki yüz T L, iki yüz günlük hareketli ortalama üç yüz T L mevcut.
Aracı kurum dağılımında para çıkışı olduğunu görüyoruz. İlk beş alıcı yüzde elli altı, ilk beş satıcı yüzde seksen üç, en iyi alıcı, diğer en iyi satıcı Bank of America. Geldik Tüpraş'a, yüzde birlik kayıplı o da günü tamamladı. Burada da yüz yirmi bir T L'ydi haftalıkta yüz haftalık ortalamamız. Yani söylerken bile utanıyorum. yüz hafta nedir ya? Yani son yüz haftanın ortalaması iki yıl demek. Bir yıl elli iki hafta oluyor değil mi? Yanılmıyorsam. yüz haftalık ortalama son iki yılın ortalaması neredeyse. Hafta sonunda da zaten böyle söylemiştik. Bak buralarda dolanıyor yüz yirmi bir T L. yüz on sekiz, yüz yirmi bir şurası destek bölgesi. Buradan dönüyorsa e ne olur? İşte gider yüz kırk dörtleri görür, oradan tekrar vururlar. O ayrı. Ama yüz yirmi birin de altına inerse o zaman daha kötü bir süreç başlar. Bundan daha kötü bir süreç de ne olabilir ki? Yani son iki yılın dibine gelmiş hisse. Direnç olarak da yirmi bir günlük hareketli ortalama ilk direncimiz yüz yirmi yedi. Daha sonra iki yüz günlük ortalama yüz otuz dört. Önemli direnç seviyeleri olurken burada da bir e, para girişi var. İlk beş alıcı yüzde seksen dört, ilk beş satıcı yüzde yetmiş bir. En iyi alıcıya baktığımızda yatırım finansman ve Q N B yatırımı görüyoruz. En iyi satıcı tarafında ise iş yatırım ve diğer yer almışlar. Geldik BİMAŞ'a, endekse göre biraz daha böyle az düştü. yüzde sıfır nokta yirmi yedi. Neden? Çünkü oradaki direncini kırmıştı. Yani endeksteki gibi yarım bırakmamıştı. Şurada iki adet günlük kapanış beklenmesi gerekiyor diye belirttik ya. Bakın şurada ilk günlük kapanış geldi. İkinci günlük kapanış geldi. O yüzden böyle endeks düşerken biraz böyle tutundu. Buradaki desteğe tutundu. Sabah da topluluk kısmına yazdım. Gönderiler kısmında destek direnç tablosunda dört yüz altmış bir T L yazdım yanılmıyorsam. En düşük kaç görmüş? dört yüz altmış üç T L. dört yüz altmış beş çok da yakın bir yerde kapatmış. Yukarıda Kaufman hareketli ortalamamız dört yüz yetmiş bir T L ilk direncimizdi. En yüksekte dört yüz yetmiş iki buçuk görmüş. Yani yatay bir kapanış. Çok da rakamlardan bahsetmeye gerek yok. Yukarıda dört yüz seksen altı ve dört yüz doksan beş önemli dirençler olacak BİMAŞ'ta. Aracı kurum dağılımına baktığımızda bir miktar bir para girişi var. İlk beş alıcı yüzde yetmiş bir, ilk beş satıcı yüzde altmış dört. En iyi alıcıya baktığımızda diğer, en iyi satıcı da diğer, diğerlerin dışında H S B C alırken iş yatırım satmış. İş yatırım short tarafında epey bir e, dayak yemişti. E, aslında o da kâra geçti de hani daha iyi ne kadar, sonuçta onun da bir paranın taşıma maliyeti var o Viop tarafında. Yani en iyi ne, nasıl kâr edebilirim diyerekten böyle endekste e, spot tarafında özellikle epey bir satış gerçekleştirdi ve tüm hisselerde onu görme ihtimalimiz mevcut satış tarafında.
Geldik Ereğli'ye, yüzde bir nokta otuz üçlük pozitif ayrışmayla günü tamamladı. Hani Ereğli'den beklenmeyecek hareketler bunlar. Süper trend günlükte ala döndü bugün itibariyle. Bakın şurada bizim doksan, yirmi iki nokta doksan iki seviyemiz vardı. Biz kapanışı kaçla yaptık? <laughs> yirmi iki nokta doksan iki. Bak enteresan, çok enteresan ya. Böyle görünce gülüyorum. Bak şimdi süper trend şuradaki seviye kaç? yirmi iki doksan iki. Peki bugünkü kapanış kaç? yirmi iki doksan iki. Bu bir tesadüf olamaz değil mi? Hani onlar da böyle artık algoritmalara mı yüklüyorlar bunları, robotlara mı yüklüyorlar veya bunları böyle irdeliyorlar mı bizim gibi? Bir şekilde böyle rakamları böyle çok keskin ve net şekilde yaklaştırıyorlar bizim destek ve dirençleri. Şimdi yukarıda yirmi üç kırk beş var. iki yüz günlük hareketli ortalama. Bunun üzerinde günlük kapanış gelmesi gerekiyor. Aşağıda yirmi iki otuz ve yirmi iki T L sıralı destek seviyeleri olacak. Özellikle bu son günlerde endeksten pozitif ayrışmıştı. E, geri çekilmelerde bu desteklere dikkat etmekte fayda var. Para girişi var. İlk beş alıcı yüzde seksen bir, ilk beş satıcı yüzde altmış üç. En iyi alıcıya baktığımızda Bulls Yatırım, en iyi satıcıya baktığımızda da on milyon lota yakın diğeri görmekteyiz. Evet, geldik Turkcell'e, yüzde sıfır nokta seksen ikilik kayıpla günü tamamladı ve iki yüz günlük hareketli ortalamasının altında dansına devam ediyor. Haftalıkta burada süper trend desteği olan seksen altı T L destek seviyemiz olarak takip edeceğimiz önemli bir rakamdır. Yukarıda ise iki yüz günlük hareketli ortalama olan doksan üç T L ve Kaufman hareketli ortalaması olan doksan beş yirmi seviyeleri ise yarın olur da bir yükselme olduğunda gözümüzün böyle üzerinde olacağı direnç seviyeleri. Aracı kurum dağılımına baktığımızda ilk beş alıcı yüzde yetmiş üç, ilk beş satıcı yüzde seksen dokuz, yani para çıkışı olmuş. En iyi alıcı yatırım, finansman ve diğer olurken en iyi satıcı Meksa yatırım olmuş, bir nokta iki milyon lot. Muhtemelen başkasının, bir fonun veya bir yabancının, yani başka bir kurumun malını satmış. Muhtemelen fon satışına benziyor bu. Çünkü Meksa'nın bu kadar zaten kendi elinde lotunun olmaması gerekiyor. Geldik Enka İnşaat'a, yüzde beş nokta yirmi beşlik pozitif bir ayrışmayla günü tamamladı. yirmi bir günlük hareketli ortalamamız altmış nokta otuz civarındaydı. Hafta sonu yapmış olduğumuz video analizde hareketli ortalama olduğu için bu böyle yukarıya doğru gitmeye devam ediyor. altmış nokta kırk üç güncel yirmi bir günlük hareketli ortalamamız, buraya kadar getirmediler ve tekrardan böyle bir yukarı hareket çektirdiler. altmış beş nokta altmış ki tüm zamanların en yükseğidir. Burayı direnç, altmış nokta kırk altmış nokta elli bandını ise destek olarak takip etmekte yarar var.
Aracı kurum dağılımına baktığımızda çok iyi bir para girişi olduğunu görüyorum. İlk beş alıcı yüzde doksan dokuz, ilk beş satıcı yüzde elli dokuz, en iyi alıcı Bank of America iki nokta bir milyon lot ve Q N B Yatırım bir nokta yedi milyon lot. Bunlar net bir al-, yabancı alımına benziyor. En iyi satıcı ise bir nokta sekiz milyon lot ile diğer olmuş. Geldik Ford'a, onda da yüzde sıfır nokta yetmiş beşlik bir kayıp vardı bugün. O da iki yüz günlük hareketli ortalamasının altında, e, devam ediyor hareketlerine. E, kötü de bir formasyon yapıyor aslında. Böyle bir ters bayrağa benzeyen bir şeyler yapmaya çalışıyor. Acilen dokuz yüz kırk dört dokuz yüz kırk beş T L'nin üzerine atması gerekiyor. Aksi takdirde bayrak ise, eğer bir ters bayrak ise, kırılır ise yani bunun direği kadar böyle bir sıkıntı olabilir. Aşağıda haftalıkta sekiz yüz elli T L var. İşte o direkt de, e, buralara falan denk geliyor. sekiz yüz on beş sekiz yüz elli aralığı şu bölgeye denk geliyor. Yani buralar gelirse güzel bir alım fırsatı verir mi? Evet, verir. E, ben de portföyüme alırım eğer bu sekiz yüz on beş sekiz yüz elli bandı gelir ise. E, buradan da kanalımızdan Muhammed kardeşime selam olsun. O da böyle bin on T L'ye yaklaştığında hani alalım mı hocam diye çok sordu. Dedim yani burası destek bölgesi, hani kırılma ihtimali de var ve ertesi gün o da e, Allah'tan almadı, kırıldı. Kırıldıktan sonra zaten aslında şurada destek kırıldığında güzel bir çıkış fırsatı vermişti. Yani kar stopu seviyesi. Yine aynı şekilde şu on bin pardon bin doksan üç Filitepe'nin hani böyle bariz geliyor olması yine güzel uyarılardı. Şöyle bir bakalım. E, aracı kurum dağılımına. İlk beş alıcı yüzde seksen dört, ilk beş satıcı yüzde yetmiş, en iyi alıcı Ak Yatırım olurken en iyi satıcı Yapı Kredi ve diğer olurken hisseye bugün düşmesine rağmen bir para girişi de gerçekleşmiş. Geldik altın sertifikasına. Altın sertifikası günü yüzde bir nokta seksen sekizlik yükselişle tamamladı. Ons altınla başlayalım. üç bin üç yüz yirmi beş bugün bir tepki yükselişi geldi. Ee, şöyle on beş dakikalığa bir alayım. Şurada üç bin iki yüz altmış üç bin iki yüz yetmiş bandı var. Şurada şu bölge bakın bir, iki ve bugün de değdi. Ya tam değmese de üç bin iki yüz yetmiş beş gördü en düşük yanılmıyorsam. Burada bir dip oluşumu yaptı ama bu böyle bir fake bir şey de olabilir. Hani bak üçlü dip yaptı, hani işte kopuyor gidiyor. Yine aynı şekilde şurada üç bin üç yüz otuzda da bir direnç oluştu. Bu üç bin üç yüz otuz nereden geliyor? Buradan geliyor. Bak özellikle ons tarafında bir pozisyonunuz, bir kontratınız varsa Forex'te veya Viop'ta veya işte altın sertifikasında trade ediyorsanız veya gram altın tarafında trade ediyorsanız saatlikteki şu süper trendi açmanız ve bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada saatlik kırılıyor. üç bin dört yüz yirmi üçte kırılıyor. Sonra sistem sata dönüyor saatlikte.
Şurada aşırı dipliyor. Bakın zaten buradaki R S I göstergesi, işte M A C D indikatörü falan bunlar e, dipliyorlar. Dipledikten sonra böyle bir hani o bizim tabirinde çok sevmediğimiz ölü kedi sıçrayışı vesaire gibi hareketler yapıyor. Bak saatlik süper trendten dönüyor. Bakın bu süper trend hep soruyorsunuz. Bir kez daha göstereyim. Bakın ona üç buçuk. Tamam mı? Sonra tekrar geri geliyor. Tekrar saatlik süper trendten dönüyor. Tekrar E M A iki yüzün altına iniyor. Bak gece saatlerinde bak daha bu gece ya gece birde tekrar saatliğe geliyor. Artık saatlik süper trend aşağıda ya. üç bin üç yüz otuz iki. Bak tekrar buradan dönüyor. Sonra tekrar gün içerisinde üç bin iki yüz yetmiş beşi görüyor. Şurada bir dip görüyor. Ve sonra tekrar az önce üç bin üç yüz otuz ikiye gitti ve tekrar buradan bir satış geldi. E şimdi devam ediyor. Ha, olur da önümüzdeki saatlerde üç bin üç yüz otuz ikinin üzerinde iki adet saatlik kapanış gelmesi halinde üç bin üç yüz yetmiş yani bir kırk dolar daha yukarıya gitme potansiyeli olur. En azından kısa vadeli böyle bir olumlama yapılabilir. Tabii bu üç bin üç yüz otuz ikinin kırılması ve saatlik iki adet saatlik kapanış gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Altın sertifikasına da bakalım şöyle. Bakın burada da yirmi bir günlük hareketli ortalamayı belirtmiştik. Sizlere destek olarak da vermiştik. Yine hafta sonu videosunda da kırk dört nokta şöyle tam vereyim hatta dün kırk dört nokta on beşti. Bugün en düşük kaç görmüş? kırk üç nokta yirmi görmüş. Yani o bizim verdiğimiz desteğin neredeyse bir lira altını görmüş ve sonrasında günü de kırk beş buçuk ile kapatmış. E, düzeltme devam edebilir mi? Hala devam edebilir. E, çünkü aşağıda hala boşlukların olduğunu e, görebiliyorum. kırk dört nokta otuz diyeceğiz biz artık bu güncel desteğimize. kırk dört nokta otuzun üzerinde ise iyidir. kırk dört nokta otuzun altında ise kırk nokta elli, kırk nokta altmış bu banda kadar, elli beş güne kadar süzülme ihtimali olabilir. Altın sertifikası şimdi dayanak varlık olarak ons altın ve gram altına bağlı, daha doğrusu gram altına bağlı, gram altın nereye bağlı? Ons altın ve dolara bağlı. O yüzden yani onların grafiklerine bakmak biraz daha iyidir. E şimdi doların grafiğine bakmamıza gerek yok. O zaten zincirlenmiş duruyor otuz sekiz kırk, otuz sekiz elli civarında. O yüzden ne yapacaksınız? Az önce dediğim ons altının saatliğine bakacaksınız. Trade ediyorsanız, trade etmiyorsanız çok fazla bakmayacaksınız. Beni de izlemeyeceksiniz. Maç izleyeceksiniz, dizi izleyeceksiniz. En güzeli olur. Yani bir e, YouTube kanalı olan birinin de böyle demesi çok ilginç değil mi? Yani trade etmiyorsanız beni izlemenize gerek yok. Daha iyi vakit geçirebilirsiniz. İlk beş alıcı yüzde yetmiş dört, ilk beş satıcı yüzde yetmiş bir, dengeli bir pasta olmuş. Deniz yatırım alırken Tera yatırım satmış.
Evet, şöyle kapatmadan bir tekrar bir bakalım piyasalara. Herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. Yani videoya nasıl başlamışsak aynen o şekilde devam ediyor. Böyle de loş ışık daha mı iyi oldu sanki ya? Böyle çok parlak olunca da gözlerinizi mi ağrıtıyorum diye de böyle biraz da denemelik yaptım. Ama gerçekten yani şiştik, içimiz karardı biraz borsa tarafında. Biraz da ona tepki olarak böyle ışıkları kararttım birkaçını. Neyse, ne diyeceğiz? Allah'tan umut kesilmez. Tekrardan Trabzonspor U on dokuz genç kardeşlerimize buradan başarılar diliyorum. Birazdan ben de onları izlemeye gideceğim. Tabii televizyondan. Videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Hepinize bol bereketli kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.